Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bilmediğim için bugün Simay B Beştaş oynayacak.
İlk önce şunları takayım. Kendini çekiyor.
Çünkü biliyorum bence.
Kendini çekiyor.
Ha, şöyle Simay burada. Hadi Simay.
Bir dakika arkadaşlar. Şunları takayım. Hemen geliyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi yakından göstereyim Simay'ı.
Şuraya koyabiliriz.
Gösterin, ver. Ver bak onu. Ver bak. O B, beş beş taşı ver.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen.
Göstereceğim bak, ver. Ver. Göstereceğim. Simay, Simay, Simay. Simay. Aç Simay onun içine. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi beş taş. Bakın. Üçgen. Şey bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Simay oynamaya başla şimdi. Ben seni çekiyorum.
Arkadaşlar burada kare küp var. Üçgen küp var. Daire küp var. Bir tane daha daire küp var.
Simay hadi.
Ve bir tane daha üçgen.
Şöyle yakından göstereyim Simay'ı size. Çok komik.
Aşağıya tut.
Simay hadi.
Ekranı aşağıya tut. Şimdi böyle taşlarımız var. İçinde bir şeyler var.
Simay hadi. Bir saattir bekliyorum seni.
İlk önce burada beş tane taş olduğu için adı beş ta beş taş oyunu. Bir tane kart alıyoruz böyle. Yani küp alıyoruz. Sonra bunları böyle yerleştiriyoruz. Aslında istediğiniz gibi yerleştirebiliyorsunuz. Ben üçgeni tercih ettim. Ee, şimdi bunu mesela bir örnek gösterelim. Böyle yukarıya atıyorsunuz. Bunu al, bu taşı alıp yerden sonra bunu bir daha almaya çalışıyorsunuz. Sonra bunu havaya atıp bunu bir daha almaya çalışıyorsunuz.
Hadi Simay artık başla.
Başlıyoruz şimdi. Çekelim. Bir dakika arkadaşlar, anladı. Ben çok bilmediğim için beş taşı çok oynayamıyorum. Aslında benim teyzem daha çok iyi oynuyor.
Biz, biz teyzenle mi çekiyoruz burada çocuğum?
Beni göster.
Hı.
Bir dakika arkadaşlar. Oğlum.
<laughs>
Oğlum olmuyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir tane aldım şimdi.
Simay.
Şimdi bu taşı atıp bu taşı almaya çalışıyorsunuz.
Beşiktaş'ta. Simay hadi be, anlatıp duruyorsun abi. Sen ne anlatıyorsun be abi? Gözünü seveyim be abi.
Şöyle bir tane aldım.
Simay hadi. Oyna artık.
Versene.
Al Simay şöyle. Simay kaç tane ya şeyin var senin şu anda? Yanlışım var.
Yanlışım bilmiyorum ama daha çok olabilir. Beş tane olabilir mesela.
Oha Simay.
Cipsin içine girdi arkadaşlar.
<laughs>
Gelebilir misiniz kamera arkası?
Dur şöyle. Gördüğünüz gibi ben kameraman oldum bilmediğim için Simay yapıyor.
Yaman beni izliyor arkadaşlar. Boş boş bakıyor.
Ben ne yapayım bari? Ben oynamayı bilmiyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi Simay'ı <laughs> yakından çekiyor.
Aşağı gitti. Hemen aldım arkadaşlar.
Hadi Simay artık.
Oğlum bir dur lan.
Arkadaşlar Simay yapamayacak herhalde ya. Dört dakika oldu baksana. Hala yapamıyor Simay. Simay cipsin içine düşürdü. Cipsimiz de burada.
Oldu arkadaşlar.
Bir tane alayım.
Şimdi bu tek kaldığı için bunu da almaya çalışıyoruz.
Simay kapatayım mı?
Kapatma.
Tamam Simay. Patron. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Simay. Anne bu videoyu izlerse de vermedi. Simay sen ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Çok komik bir video.
Ay bok gibi kokuyor.
<laughs> Ne bok gibi kokuyor diyor. Allah'ım ya. On topa.
Arkadaşlar. Tövbe bismillah.
Al şunları. Ellerim cips.
Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Şunu çekelim.
Yani biz cipse düşürdük diye de öyle olmaz. Bırakamayız. Beş dakika olsun Simay. Haydi Simay haydi. Tam zaman.
Gaz ver, gaz gaz.
Şimdi. Haydi Simay haydi. Tam zamanı şimdi. Hadi zaman. Hadi Simay. Tam zamanı şimdi hadi. Simay seni. Simay ya. Arkadaş Simay yapamayacak herhalde ya. Simay yapamıyor. Bak yorumlara yazacaklar Simay yapamıyor diye.
Arkadaşlar durun. Bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı?
Kanalın ismi söyle söyle. Söyle Simay. Söyle. Ali Yaman J sekiz B kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ali Yaman J sekiz B kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve like atmayı.
Ve like atmayı. Ve bitti.
Sizin için o kadar arkadaşımı getirttim evden. Aa, video çekmek için getirttim şu anda.
Taşlarımız da böyle.
Annem yoksa getirmezdi.
Görebiliyorsunuz.
Dedim video çekeceğim. Arkadaşımı çağıralım mı dedim. O da geldi.
Taşlar da böyle.
Değil mi Simay?
Evet. Taşlar böyle gördüğünüz gibi.
Hadi Simay.
Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Ali Yaman Y sekiz B kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Simay elle salla. Ben de el sallayayım. Hadi görüşürüz.